Öyle bakmayın ne mutluyum ne
Ne mutluyum ne param var.
La la.
De.
Ray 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 ray.
De. Hadi eller. Eller. Hey. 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 Deso. Deso. Hey. Hey. Deso. Deso. Deso.
Unuttum, yaşlı gözle kuruntu, varımın hayat sahnesinde düzenlenen toz pembe rolleri. Hayat bundan ibaret, huzur verse yönetmen, oldu sanki gel, gel ve kurtar beni. Düzenleri de sildim attım, bugün ben de mutluyum. Bugünlerde, bugünlerde, bugün kimle mutlusun? Çıldırmak üzereyim, çığlıklara boğuldum. Bugün ben de akan gözle yaşlarımı kuruttum. Huzur verin biraz sade, hiçbir şey istemiyorum. Biraz saadet, biraz sigara, biraz... Biraz huzur, biraz aşk, biraz sen, biraz gel de biraz sev.
Biraz sev.
Bir yaz gelsin gör bakalım bu şehirden gidiyorum. Destek oldum bazılarına, hepsi tavan yaptılar.
Yaptılar.
Kardeş dediğim adamlardı, hepsi paraya taptılar.
Hepsi paraya taptılar.
Üzerimizden prim yapıp sonra bizi de sattılar da iki gün sonra düşüp kalsa ben koş.
Ben koşarım yardıma.
Say won't say, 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 say won't say. Ben derim deso, sen de latte, hadi deso, latte, deso, latte, deso, latte, deso, latte.
Neyse.
Ben derim Burak, sen de pamuk, hadi Burak, pamuk, Burak, pamuk, Burak, pamuk, Burak, pamuk. Ben derim deso, sen de latte, deso, latte, deso, latte. Ben derim deso, sen de latte, deso, latte, deso, latte.
Eyvallah kardeşim, hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye.
Musa Başkan.
Şu dakika e, yanımda olması gereken bir insan vardı. Kendisi şu an askerde. Kardeşim benim canımdır yani, beraber rap'e başladığım bir insan. Anafor burada olmasa bile yani kalbimdedir her zaman. Rıfat Yıldırık bu yavrudan respekt.
Tamam, felsefeye gerek yok, kapatak.
Üç mikrofon var zaten.
Lay la la lay. Uyusundan
Çakmağım nerede?
Herkes yaparken kendine yakışanı, ben de gerçekten kendime yakışanı yaptım. Koydum kendimi yerine, bugün ben yaptı bir saldırı, kendimi kandırıp oturup bir köşede ağladım. Bakmadım ardıma, kendimi kandıran bir adam olmaktan utandım. Yalpaladım durdum bugün. Çabaladım çok yazmak için ve iç geçirdim rüyalarımda. İçip nefretimi kustum.
Çektim hayalleri içime sırayla, hepsini tek tek sorguladım. Her birinde sen vardın be. Hayallerimden defol git kadın. Korktum her zaman, titrek ellerim. Boğazımda düğümlenirdi sözler. Al mutluluğu istemiyorum git. Onu da başkasına vaat et. Sabrettim bugüne dek. Tanrım şu yüzüm ne zaman gülecek benim. Fazla bir şey istemiyorum senden. Söyle o ne zaman gelecek geri. Bir resmi bağrına basıp da yatmak. Her gece onunla hayale dalmak. Göz bebeğim. Dön meleğim gel dolunayı izleyelim yine. Gizleyelim gel birbirimizi tan yerinde yeniden gözleyelim. Birbirimizden kopmamak için tam tam yerinde yine söz verelim.
Deso! Deso! O bağıran kim lan?
Varıl Desu!
Eyo!
Ağlama!
Çektim içime duygularımı bugün ama olmadı, yeniden gittin. Bitti yazıp mesaj atıp da gitmek.
Sağdan sola beyler.
Bu kadar kolay mı güzelim söyle. Hadi sene desene, bir sene de sende. Beni sevemezsin, sildim gitti. Erkek gibi gelmiştim lan sana bak, bu hayatımı siktin gitti. Biliyorum şimdi kanıma karıştın. Seni gerçekten özlüyorum. Üzerimde yalnızlık hırkası. Hala bir ümit bekliyorum. Aşk yağmuru gözlerimde yine. Sel olup damla damla damlıyor. Neresini bulamıyorum hislerimde. Başlıyor hüzünlü taşlıyor. Bu yolda ben tek başımayım inan, hala savaşıyorum sensizlikle. Seni yatakta düşünen sevgilim bana bahsetmesin lan erkeklikten. Zarar gelirse eğer kılına, dikilirim gelip de karşısına. Anam avradım olsun yar etmem seni kalbimden başkasına. Yeşil gözlerin hüzün gemisine, her gece benimle sen bu kara dumanıyla karışır koku. Kumandada da bana eşlik eder. Yarım varım ben senin yanın bana yarım kalır. Hep yanındayım ben, darılmadım. Gücenmedim hiç, sadece beni kov dedim kadın.
Deso! Gülümse!
Mustafa acil yanıma gel, acil. Dünya derdime bak, yine dönsün dünya gel. Anlat halimi gör.
Ee,
Semazenim geldi. Biz buyuz lan Kayseri.
arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Tek bitebildi mi bekliyor herkes.
Abi biraz şu tarafa. Ha, tamam.
Beat'imde sorun olduğu için söyleyemeyeceğim. Hiçbiriniz kusura bakmayın. Elimden gelen bu.
Akapella.
Beatsiz.
Akapella.
Yaparız ya, onu da yapalım. Madem öyle. Onu da yapıp sahnede iniyorum.
Musa.
Beat büyütseydik boşuna çalayım.
Çek git evimden, çek git evimden, çek git. Defol.
Başını ara. Şimdi sözlerimi unuttum desem ne dersin? Baş...
Olabilir.
Topla pılını pırtını, çek git evimden. Seni sevmiyorum alçak kadın, çek git evimden. Odun muyum romantik mi söyleneyim ben? Eşek başı mı sandın sen beni? Çek git evimden. Bir gün olsun gülmedim ben, rahat nedir bilmedim ve senin yüzünden bebeğin cepte meteli kalmadı. Süslü püslü kıyafetle doldu benim fakir odamda, hiçbirisi benim değil, çek git evimden. Şimdi gel ve param bitti, şimdi gel de şimdi ver de şimdi nerede kimin nesin şimdi neredesin diler. Ayaklarım su topladı, peşinde koşmaktan seninle asla barışamam, çek git evimden. Kafadan da kontaktı geri zekalı sanki laz. Temelde ise senin kadar naz yapmadı Safinaz. Sahi az mı geldi sana? Tabii dostlar viskiler. Sorsan ona hatırlama sevgilinin ismini.
Alkış.
Deso! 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 Deso!
Teşekkür ediyorum. Allah Sümerli sesi çıktı şimdi. Hey Sümerliler bize gerekiyor, hay hay harbi heyecan. Alalım elimize kağıdı kalemi ve de ilk dersimize haydi baş. Pınar Şule Seyhan ile beraber edebiyatın bambaşkadır tadı ve de şunu unutmadan söyleyelim, Sümerli olmak ayrıcalıktır. Bak duyudu diye devam edelim hadi Kemal Baba'yla dersimize ama yattı uyudu yine bütün takım, bak Çiçek Abbas bile geldi bize. Matematik olunca ders çekilmiyor, herkes bir anda okuldan kaçar. Bize coğrafyayı sevdirdiniz ya size de. Mahmut Hocam, Bülent Hocam, hey Didem Hocam ve de seni seviyoruz Mesut Hocam. Sümerliyiz biz, Sümer deniz gibi dalgalanır bize sümersiniz. Burası Kayseri, Anadolu merkez, bize uzanan dil kesilecek her geç. Herkes farkına varsın bırak Kayseri Sümer Lisesi'nin farkı. Ayrıcalıklarımızın hepsi bize gösterilen o saygıdandır. Melih Tırnova, Bekir Fener ve Gökhan Üke ile her ders farklı. Sonunu nasıl bağlasam diye düşündüm ama her şeyin bir yolu var. Hala yaşıyorsunuz kalbimizde Ender Dursun ve de Dorukhan. Benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Erhan Hocam.